Daha fazla dayanışma, daha etkin sendikacılık, daha güçlü HAK-İŞ için 22 Ekim 1976 tarihinde çıktığımız kutlu mücadelemizin bugün yeni bir kavşağındayız. Bu kutlu davaya emeği geçenleri rahmet ve minnetle anıyoruz. Bugün 21 üye sendikamız 787.747 üyemizle birlikte yeni ufuklara, yeni zirvelere doğru geçmişten aldığımız güçle büyük bir azim ve kararlılıkla yürüyoruz. İlkeli, kararlı, onurlu duruşumuzdan ödün vermeden çalışma hayatındaki her konunun çözümü için özgün ve yenilikçi politikalar geliştirdik, öneri ve teklifler sunduk. Son 4 yıllık dönemde Covid-19 salgını, Rusya-Ukrayna savaşı, ardından gelen ekonomik durgunluk, küresel gıda ve enerji krizleri ve doğal afetler karşısında devletimizle birlikte mücadele verdik. Emeğin emanetine riayet ederek emekçilerin ücret ve sosyal haklarını güçlendirmek için sosyal diyalog mekanizmalarını işleterek işçi, işveren ve hükümet hep birlikte ülkemiz ve emekçilerin hakları için önemli başarılara imza attık. Uzlaşma ve sağduyu anlayışımızla birçok sorunun çözüme ulaşmasında başrol üstlendik. Pandemi döneminde çalışanların iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması başta olmak üzere kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği, işsizlik ödeneği ve iş fesih yasağı konularında işçi, işveren ve hükümetimizle birlikte önemli çalışmalara imza attık. 700 bin işçiyi ilgilendiren kamu çerçeve protokolü görüşmelerinde aktif rol aldık ve sözleşmeleri hep birlikte büyük bir başarıyla sonuçlandırdık. Sosyal diyalog mekanizmalarını işleterek asgari ücretli çalışanların vergiden muaf tutulmasını, ayrıca tüm ücretlerin asgari ücrete kadar olan kısımlarının vergiden istisna tutulmasını birlikte başardık.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusunun talep ettiğimiz şekilde çözüme kavuşması ve hem 696 sayılı yasa hem de 5620 sayılı kanun kapsamında çalışanlar için uygulanan zorunlu emeklilik uygulamasının kaldırılması konusundaki taleplerimizin hükümetimiz tarafından kabul edilerek uygulamaya konulmasının haklı gururunu yaşıyoruz. Taleplerimizin karşılanması konusunda bizden desteklerini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'e içtenlikle teşekkür ediyoruz. HAK-İŞ olarak vergi oranlarının düzenlenmesini, kriz sürecinde tüm ücretlilerden alınan vergi oranlarının %10'la sınırlandırılmasını talep ediyoruz. Kamuda çalışan geçici işçilerin daimi işçi kadrolarına geçirilmesi konusunda yaptığımız haklı mücadelemizde önemli bir eşiği daha geçtik. Taleplerimizin tam olarak gerçekleşmesi için mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz.
HAK-İŞ ilk günden bu yana sürdürdüğü emek, demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesi için teşekkür ediyorum. Her mücadelesinde yanında olduğum, her mücadelemizde yanımızda bulduğum HAK-İŞ'in gelecekte de aynı ilkeli ve kararlı tavrını sürdüreceğine yürekten inanıyorum.
12 Eylül darbesine de direndik. 12 Eylül Anayasasına da direndik. 12 Eylül'de bizi kapattılar.
HAK-İŞ olarak demokrasiye olan bağlılığımızı ve darbelerin karşısındaki dik duruşumuzu her şartta ve koşulda büyük bir cesaretle dile getirdik. Terörün her türlüsüne karşı olduk. Evlatlarını bölücü terör örgütünün elinden kurtarmak için mücadele eden Diyarbakır annelerinin yanında olduk. Emeğin evrensel gücü HAK-İŞ olarak ülkemizde, bölgemizde ve küremizdeki tüm mazlum ve mağdurlara yardım elimizi uzattık.
Ülkemize, bölgemize ve küremize karşı sorumluluklarımız var. Ülkemizin, bölgemizin ve küremizin bütün mazlumları bizden alacaklıdır.
Hak İş olarak özgür ve bağımsız Filistin için mücadelemize hiç durmadan devam ettik. Bu mücadelemiz dolayısıyla Genel Başkanımız Mahmut Arslan'a Filistin Devleti Dostluk Yıldızı nişanı takdim edildi. Başkenti Kudüs olan özgür ve bağımsız Filistin Devleti'nin kurulması için desteğimizi bundan önce olduğu gibi bundan sonra da sürdüreceğiz. Siyonistlerin Filistin halkına yönelik artık sistematik bir hale gelen ve her geçen gün dozunu arttırarak devam eden saldırılarını lanetliyoruz. HAK-İŞ Konfederasyonu olarak Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizi etkileyen depremin yaralarını sarmak için bütün gücümüzle, sendikalarımızla birlikte devletimizin ve milletimizin yanında olduk.
HAK-İŞ Konfederasyonu olarak ilk andan itibaren HAK-İŞ Arama Kurtarma Timini harekete geçirdik ve hemen arama kurtarma çalışmalarına başladık. Aynı anda konfederasyonumuza bir kriz komitesi oluşturduk. Hemen Olağanüstü Başkanlar Kurulu'nu topladık. Aynı gün Olağanüstü Başkanlar Kurulumuzla birlikte KİK ortak toplantılarını gerçekleştirdik. AFAD'la ilk etapta ihtiyacı olan malzemeleri tespit ettik. O malzemelerin deprem bölgesine ulaştırılması için konfederasyonumuz harekete geçti ve ilk etapta 15 milyon TL tutarında malzemeyi, araç, gereç, jeneratör, soba, katalitik soba, çadır, yine uyku tulumu, battaniye gibi son derece depremzedeler için acil olan yardımların deprem bölgesine ulaşmasını sağladık. Uluslararası sendikal kuruluşlar, 38 kuruluş bizimle temasa geçti. Yardım ve destek taleplerini ilettiler. Onların yardımları devam ediyor. Aynı zamanda konfederasyonumuzun bölgede yaklaşık 100 bin üyesi var. Üyelerimizle işbirliği içerisinde onlarla temasa geçtik. Sendikalarımız da kendi üyelerine o bölgedeki ilk ihtiyaçları için bir destek sağlamaya başladık. Aynı zamanda sendikalarımız kendi üyelerinin acil ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli yardım malzemeleri bölgeye hızla göndermeye başladılar. Bu arada konfederasyonumuz Türkiye Tek Yürek kampanyasına yine 10 milyonluk bir nakdi yardımla destek sağladı.
Uluslararası sendikal hareketin aktif ve etkin bir üyesi olan HAK-İŞ Konfederasyonu olarak uluslararası alandaki başarılarımıza yenilerini ekledik. Ekonomik olarak en güçlü ülkelerin oluşturduğu OECD Sendikal Dayanışma Komitesi TUAC'ye üye olduk. Genel Başkanımız Mahmut Arslan, 168 ülkeden 338 konfederasyon ve 207 milyon işçiyi temsil eden Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İTUK'un başkan yardımcılığına yeniden seçildi. Daimi komitelerimizle birlikte çalışmalarımızı artan bir etkinlikle sürdürdük. Eğitim ve proje çalışmalarımıza yenilerini ekleyerek büyük başarılara imza attık. Konfederasyonumuz tarafından sınav ve belgelendirme hizmeti vermek üzere 2012 yılında kurulan Hak İş MEYEP, 10 yılı aşkın belgelendirme tecrübesi, 5 sektör, 28 ulusal yeterlilik kapsamı, belge verdiği 30 bini aşkın adayıyla maden, metal, makine, ulaştırma, lojistik ve toplumsal hizmetler sektörlerinde sınav ve belgelendirme çalışmalarına ivme kazandırarak devam etmektedir. Pandemi döneminin de etkisiyle 1 Mayıs haftası kapsamında dijital platformlarda, illerin meydanlarında, iş yerlerimizde ve Türkiye'nin her yerinde emekçilerin taleplerini, çözüm önerilerini ve mesajlarımızı güçlü bir şekilde dile getirdik.
Burası Kahramanmaraş, kahraman kent, tarihimizin, kurtuluşumuzun, milli mücadelenin merkezi Kahramanmaraş. Depremin en fazla vurduğu iki depremin merkez üssü Kahramanmaraş. Maraş, Kahramanmaraş size selam olsun. Acılarınız acılarımız, yüreğimizin yangını sizin yangınınız. Söndürmek için buradayız. Şartlar ne olursa olsun sendikalı olmaya, hak işli olmaya mecburuz. Örgütlü ol, sendikalı ol, hak işli ol, güçlü ol diyorum. Gücünüz gücümüzdür, varlığımız teminatımızdır. Size selam olsun hak iş, size selam olsun emekçiler.
Hak İş olarak Türkiye'nin yeni yüzyılının emekçilerin yüzyılı olacağına inanıyor, üyelerimizden aldığımız güçle yeni ufuklara, yeni zirvelere, işçilerimiz ve devletimizle birlikte daha emin adımlarla yürüyoruz.